Selamlar herkese. Fenomen Türk'te Deniz Görkem'le Sahnedekiler bu hafta da çok güzel bir konuyla. Benim hem yakından takip ettiğim, en başından beri bildiğim, konserlerine gittiğim, gizli gizli izlediğim, hatta bir gün de aynı masada birlikte çorba içtiğim bir star var.
A!
Jabbar, hoş geldin.
Selamlar Deniz, nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin. Nasıl nasıl buldun yeni dükkanımızı, stüdyomuzu?
Hoş bulduk. Ben çok beğendim. Ge- Geldik şimdi terasta çayımızı içtik, bir hallettik. Şimdi geldik kaydımızı yapıyoruz.
Şimdi aklıma takılan ne varsa senin için soruları sıraladım.
Tamam.
Sahnedekiler programında sana soracağım. İlk başta böyle tabii ki klasik başlayacağım müzik yolculuğundan ama öncesinde kendi kişisel merak ettiğim yaz nasıl gidiyor'yu merak ediyorum.
Hı hı. Yaz nasıl gidiyor? Başı itibariyle zaten hem, hem bir albüm heyecanı vardı. Bir böyle nasıl diyeyim Ekim'den beri, Eylül'den beri neredeyse süre gelen böyle bir meşgul bir sene söz konusuydu benim için. Aslında böyle bir rahatlama oldu.
Evet.
Çünkü ondan bir hani albümü teslim etmiş olduk. Sonra hani ben hep performanslarla kendime daha bir anlam kazandırdığımı hissediyorum. Hem de seyirciyle buluşuyorsun. Biraz daha frekans yoğunlaşıyor. Kışın da yani kışın da çok fazla konserimiz oluyor ama yaz frekansları biraz daha sık oluyor ve daha çok seyahat, daha farklı e, kitlelere hitap etme şansı.
Hı hı.
Ama keyifli, çok keyifli. Sürekli oradan oraya, oradan oraya ekibimle beraber çok keyifli yolculuklar. Şahane de bir yaz geçiyor. Nasıl diyeyim sana, müziğimizi insanlara anlatmakla geçiyor.
Ulaştırmaya devam ediyorsun.
Aynen öyle.
Harika. O zaman birazcık böyle müzik yolculuğuyla başlayalım ilk bölümde.
Tamam.
Müziğe ben şimdi ilk defa konuk aldığım için seni kendi merak ettiğim sorular, belki herkesin sorduğu sorular ama müziğe böyle ilk başladığın, ilk adım attığın anlardan böyle küçük bahsetmeni rica edeceğim.
Okey. Tabii ki.
Konunun geri kalanını böyle devam ettirmemiz için.
Yani müziği ilk beni aşık eden şeylerden bahsedebilirim.
Evet.
Hani o işte Joe Cocker'ın Unchain My Heart'ın klibini ilk gördüğüm. O, o klibi ilk gördüğüm anda böyle bir şey olmuştu. Yani ben de hani o adam giriyordu içeriye, saksafonu vardı. Onu böyle masaya koyuyordu, açıyordu. İşte birbirleri aralarında bir diyalog geçiyordu. Beni inanılmaz etkilemişti o. Sonra işte elimde saç fırçasıyla aynada falan böyle o şarkıyı söylerken çok gördüm kendimi yani. Hani evet ve beni ciddi anlamda çok etkilemişti o.
Harika.
Sonra zaten hani arkadaş çevresi, etrafımda gitar çalan insanlar da vardı. İşte onlara baka baka biraz alaylı, biraz sokakta arkadaşlarımın etkisiyle böyle gitar çalmaya başlamak. Üzerine işte çok sevdiğim şarkıları coverlamaya çalışarak böyle bir, bir hikaye, sonra gruplarda yer almak ve uzun aslında uzun bir hikayenin böyle masum bir başlangıcı diyeyim.
O zaman ilk sahne sokak diyebiliyoruz yani, değil mi?
Evet deriz tabii ki.
Aa süper. Ne, İstanbul'da mı peki?
Tabii ki.
Ha, İzmir'de.
İzmir, İzmir.
İzmir'de başlıyor.
Evet.
Böyle devam ediyor yolculuk.
Evet tabii. Sonra işte doksan altı yılında ilk sahne deneyimim.
Müthiş.
Sonrasında gelen işte yazlık yerlerde yabancı dinleyicilere işte yine coverlar çalarak, onların da tabii hani şeyinde, onların da böyle notunu alarak bu işi ilerletmek. Çünkü hani sonuçta Beatles çalıyorsunuz, İngilizlere çalıyorsunuz.
Uuu.
Hani orada hani böyle şey anlamında böyle işte kırık cam üzerinde yürümek gibi böyle hani çok enteresan bir hikaye ve e, o, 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 o dizaynda kendinizi eğitiyorsunuz biraz da. O duruma göre e, şekil alıyorsunuz ve e, onlardan aldığınız müzikal kültür de yani yaptığınız işe etki ed- ediyor.
Yansıyor.
Yani yansır tabii yani hani çünkü popüler olmayan, belki de Türkiye'de çok popüler olmayan bir şeyi onlardan bir C D alıyorsunuz.
Tabii canım, tabii.
Birileri size bir şey getiriyor, bak bu çok iyi bu aralar deyip Başka bir etkileşimin sonucunda da hani müziğinizi de daha global bir perspektifte bakar, bakar oluyorsunuz aslında.
Değil mi?
Ve bu anlamda dedim yani o farklı dinleyici toplulukları sizin yaptığınız müziğe de etki edebiliyor aslında. O yüzden hani müziğin sosyal bir şey olduğu da çok aşikar o anlamda.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle öyle. Peki merak ettiğim bir şey var. Mesela müzikte hep böyle ya da müzik kariyerinde insanın anlar var ya. Bu anlarda mesela Jabbar'ın ha olmaya başladığı dediği an olur ya hepimizin böyle kariyerinde.
Hı hı hı.
O an ne zaman oldu?
Ya uzun süren bir hikaye dedim ya, doksan altı senesi ve oradan iki bin on yediye kadar ge-, gelen bir serüven var aslında.
Evet. Değil mi?
Ben yani hem müzik müzisyenim ben, hem denizci de oldum, yelken sporcusuydum.
Hep üst üste koyarak devam eden bir.
Uzun yollar yaptım yelkenler, yelkenlilerle.
Aa.
İşte Güney Fransa'da yaşadım biraz, Mallorca, İspanya, o bu falan derken hani farklı müzisyenlerle de blend etme, farklı müzisyenlerle de işbirliği yapma şansım da oldu. Ve hani işte iki bin on yedi o Deep Rise'la buluştuğumuz, kesiştiğimiz, yolumuzun kesiştiği zaman biz şarkıyı, bizim Raf şarkımızı işte onu ilk upload ettiğimiz anı hatırlıyorum ben.
Evet.
Böyle bir portala yüklemiştik ve ilk gün aldığı reaksiyonda biz dedik ki Mesut bir şeyler oluyor. <laughs> Yani bir şeyler oluyor.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Yani bir şey yapmak lazım mı, yapmamalıyız, durmalı mıyız böyle falan gibi hani saçma sapan çocuksu bir heyecan yaşadık ikimiz de. O an böyle bir, bir şeylerin olduğunu hissediyor olabilirim. Hani bu buna en yakın cevap bu olabilir.
Ben de bunu aynen ben de böyle bu dönem olduğunu hissetmiştim. Yani öyle bunu söyleyeceğini biliyordum.
Ben de evet, evet.
Çünkü ben de o zaman Radyo Fenomen'de galiba bir on beş yirmi bir yayın yapıyordum ve sizin şarkının bir de sonra bir İngilizcesi geldi.
Evet, Move On geldi.
Move On geldi. Move On'u böyle saatte iki kere falan çalıyorduk ve insanlar diyordu ki abi Move, Move On kimindi?
<chuckles>
Bu bir, bir şeye benziyordu falan. Çünkü hem Türkçe hem İngilizce yavaş yavaş böyle şeyler Türkiye'de popüler olmaya başlamıştı.
Evet.
O kanattan öyle bir gitti ki sizin şarkınız, biz de inanamamıştık yani.
Evet, evet. Hı hı, hı. E benim de arkadaşlarım da inanamamıştı.
Sürekli...
Çünkü benim de başıma gelen şeyler var öyle.
Evet.
Yani şimdi bir arkadaşım bir gün bir mekandaydık. Şimdi seni yakaladım dedi bana. Ne, ne, ne yaptık abi dedim işte falan.
<laughs>
Hatta bunu bir yerde daha anlatmıştım. İşte ben sizin şarkının orijinalini buldum dedi. Aa dedim hangisiymiş dedim. Bak bu dedi falan. Abi de, o da benim dedim. <chuckles> O da, o da biziz dedim.
Çok iyi. Çok iyi hikaye.
O da, o da inanamadı. Başkalaştığını hissettim kendi şarkımın, şarkımızın. Böyle o beni çok mutlu etmişti. O tarz böyle hani anekdotlar var aklımda da, böyle hani süre gelen şeyler de oldu.
Evet.
Ama dedim ya, ilk sorunun cevabı bence o, o andı yani.
Kesinlikle harika. Bu bölümün son sorusunu soruyorum.
Haydi.
En başta kendine koyduğun belli hedefler şu andaki Jabbar'la örtüşüyor mu?
Bence hedefler hep uzaklaşıyor.
Öyle mi?
Evet. Hedefe yaklaştıkça uzaklaşıyor her şey.
Ne güzel bir şey söyledin ya. Bu kısmı Reels koyacağım.
Hedef, hedef hep uzaklaşır ki zaten hani şeydir, ilerledikçe bence ya gözükmez olur o hedef.
<laughs>
Sen yaklaştım sanıyorsun sadece.
Doğru.
O bence e, hayata dair en bariz şey devinim, yani şey bu devamlılık, pedal çevirmek hissiyatı.
Doğru.
Çünkü pedal çevirmek biliyorsun sizi aynı zamanda dengede de tutan bir şey.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Pedal çevirmediğin anda düşüyorsun. O yüzden hani bence uçmaya odaklanmak, pedal çevirmeye odaklanmak ve hedefi buldum dediğin anda, mesela bizde yelkende bir laf var.
Hani öğrendim dediğin gün kafana bombayı yersin diye bir laf var.
Değil mi?
Hani ö- <chuckles> tabii canım, hani öğrendim diye bir şey yok.
<laughs> Motosiklette de öyle.
Ulaştım diye de bir şey yok.
Kesinlikle öyle.
Ya bence hep var. O yolculuğun kendisi çok değerli çünkü.
Selamlar herkese. Fenomen Türk'te Deniz Görkem'le Sahnedekiler Jabbar'la devam ediyor. Biraz böyle şarkılar ve Jabbar'ın ilham kaynaklarından bahsedeceğiz. Şimdi şarkı yazarken önce söz mü geliyor yoksa melodi mi?
Hımm, çok güzel soru. <clears throat> Bence bence bütünlüyorlar birbirlerini ya. <clears throat> Şöyle bir şey var. Eee, bence kelimeler var. Hani ke ben de kafamda bir kelime buluyorum.
Hı hı.
Onu bir yere koymaya çalışıyorum. Hani ya bir melodi tabii ki bir hook diyorlar ya, hani o insanın, yani insanların kulağına ilk çalındığı anda onları böyle kulağın şey kafasını çevirmesini sağlayacak bir şey.
Evet.
Bir o, o, o bariz zaten galiba lazım. Ama bence kelimelerin oturduğu yeri sevmesiyle ilgili bir şey. Eldiven gibi oldu diye bir şey var ya, hani o senin eli, üzerine dikilmiş bir takım elbise gibi.
Hı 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 hı
Hani bazı kelimeler vardır. O kelimenin orada ne işi var diye ben dinlerim bazı şarkıları. Ya keşke o kelimeyi oraya koymasaymış.
Koymasaydı.
Aa, yani der derim. Yani, yani Türkçe yabancı fark etmez. Şey gibi hissediyorum. Benim kendi şarkı yazma tarzımda e, kelimelerin e, müzikal anlamda oturduğu yeri sevmesiyle ilgili bir mücadele var hep. Ama dediğiniz gibi belki de bir akor dizilimi. Çünkü akor dizilimi çok önemli.
Önemli.
Hani Pharrell Williams şey der, hani akorlar koordinatlar gibidir der. E, koordinatlar onlar. Onlar aslında seni bir yere götürüyor.
Uğraması gereken yerler var şarkı boyunca, değil mi?
İşte aynen. Fa, fa, yani gibi aslında o koordinatlara göre böyle kelimeleri doğru yerlere koymak e, hissiyatı var.
<chuckles>
Ama tabii şimdi çok çok da teknik açıdan bakmamalıyız. Yani çünkü bir gönül mesaisi bu ya.
Hı hı. Tabii canım.
Tabii ben mesela notlar alıyorum. Bazen bir kelime yazıyorum. Defter, defterlerim var. Hala kalem, kağıt kullanmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü gözümün önünde olsun istiyorum. Bir kelime yazarsın. İşte o kelimeye bakarsın iki ay boyunca aynı sayfa durur gözünün önünde. Sonra bir yerde bir şey gelir, kulağında bir şey gelişi verir veya elinde gitarla bir şey yaparken ha dersin.
Onu kullanırsın.
Onu bir yere bir koyarsın, sonra arkası çorap söküğü olur bazen.
<chuckles>
Ama o kelimenin değeri bence, hani kelimelerin hepsinin bir gramajı var. O gramajı da taşıyabilecek bir e, bir ağırlık, akor ağırlığı, o akorların dizaynı. Bunların hepsi bence böyle bir e, dediğim ya, çok teknik açıdan bakmadan mimarlık gibi de aslında biraz bir bina inşa ediyor gibisin.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Ama daha daha gönülden bir bina inşa ediyorsun.
Ne kadar iyi bir bina inşa edersek insanların içinde yaşayışı, yani o sürdürülebilirliği o kadar hızlı, değil mi?
E çünkü onlara geçiyor.
Ölümsüz şarkılar yapmak böyle oluyor yani.
On, yani düşünsene, aynı duyguları yaşıyoruz ama farklı şekillerde, farklı kelimeler kullanarak ifade ediyoruz bunları.
İnanılmaz. Evet.
Yani hepimiz aşk yaşıyoruz, hepimiz çok üzülüyoruz kayıplarımıza, hepimiz çok seviniyoruz mutlu bir şey olduğu zaman hayatımızda.
Evet.
Ama bunları ifade etme ederken kullandığımız kelimeler hep değişik.
Kesinlikle öyle.
Yani e, orada da ya bu adam ne güzel söylemiş, bak ben bunu yaşamıştım ama böyle böyle söylemek hiç aklıma gelmemişti de, dedirtmek belki de yani.
Senin şarkılarında o var. Özellikle sürekli bu e, Instagram'da da WhatsApp'ta da konuş. Bu cesaretsizce olmuyor e, cümlesi inanılmaz kullanılıyor.
Evet. <chuckles>
Bazen de çok koz olarak kullanılıyor. Herkes de kullanmasın bunu.
Öyle mi? Öyle mi?
Duygu, bu kadar duygu sömürüsü yapma falan.
<chuckles> Ama ya orada çok fazla duygu var.
<chuckles> Bir laf sokuş kelimesi oldu yani bence.
E kaldırır, kaldırırlar rafa da öyle oldu ya, böyle biraz hani şey gibi, unutmak da bizim aslında süper gücümüz ya.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Unutmasak ne acayip olurdu. Ee, Yani o yüzden hani o, o laflar, o belki de az önce söylediğim hani o duyguyu yoğun yaşadığında bütün o a- anlamı yükleyebildiğin iki tane kelime yan yana bambaşka bir hissiyat.
Getiriyor, kesinlikle öyle.
Bence, bence öyle, evet.
Peki ilhamı genelde nereden alıyorsun abi?
İlhamı genelde iz, izlerim ben. Çok iyi gözlem yapma, yapabildiğimi düşünürüm hep. Etrafımda arkadaşlarımın yaşadığı şeylere de bakarım.
Bir soru daha vardı. Sen şu anda ben daha sormadan cevapladın. Çünkü şey diyecektim sana. Kendi hayatından mı çok besleniyorsun yoksa dış hikayelerden mi diyecektim ki gözlemci, gözlemci.
Ah, yani <laughs> yani gözlem gözlem gözlemci olmak zaten hani nasıl diyeyim, hep sosyal, sosyal yaratıklarız ya insanlar olarak.
Evet.
Sonuçta arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızın acılarını paylaşıyoruz. Yani onlarla konuşuyoruz, onlarla muhabbet ediyoruz ve onlar bize en en e, e, mahrem duygularını açıyorlar.
Kesinlikle öyle. Evet.
Diyorlar böyle bir şey hissediyorum, sen ne hissediyorsun?
Sonra onu gidiyoruz başkalarına anlatıyoruz falan.
Hayır yok, aa, kesinlikle ben bende kilitli kalıyor o duygular da, kelimeler de.
<laughs>
Onlar, o kelimeleri ben değiştirip bambaşka şeyleri, o hissiyatları kendimde de ortak bulduğum e, yaşanmışlıklarla birleştirip belki de bir şeyler yani oluşturabiliyorum.
Evet.
Ama dediğim gibi insan hem kendinden biraz, hem e, yaşadığı şeylerden veya gözlemlediği şeylerden biraz ya da çok beğendiği filmlerden biraz. Yani çok beğendiğin bir sanat eserinden veya izlediğin herhangi bir tiyatro oyunundan biraz alabilirsin.
Kesinlikle. Feyz alabiliyorsun.
Yani hani hayat e, bence güzel bakmakla ilgili bir şey ya. Hani o iyi, iyi baktığın şeyi mesela e, yürüyüş yapıyorum, bir ağaç görüyorum. O ağaç ağaç mesela ne, ne güzel bir ağaç diyorum. Hani, hani o ama o ağaca durup bakmakla ilgili bir şey. Yoksa yanından geçip gidersin yani. Hani aynen öyle.
Her gün.
Bazen hani o bazı şeyleri takdir edebilmek hayata dair. O onların güzelliğini e, kutlayabilmekle ilgili bir şey de hayata dair bence.
Kendi gözünden de belki gösterebilmek sevenlerine.
Aynen. Bravo, bravo.
O zaman bu bölümün son sorusuna geldim şimdi. Bir şarkıyı bitirip yayınlıyorsun ya.
Heh.
Sonrasında dinlemek sana böyle nasıl bir e, şey hissettiriyor? Bir tamamen bittikten sonra oh tamam bitti artık yüzde yüz okeyiz yayınlandık. O rahatlama nasıl bir şey? Nasıl anlatırsın?
Genelde şöyle oluyor süreç sonunda Deniz. Yani mesela üretim süreci o kadar aslında yoğun dinlemeyi beraberinde getiriyor ki.
Kesinlikle uzaklaştığın anlar oluyor değil mi bazen?
Yani bir, bir, ya hani şey oluyorsun artık. Hani artık kulak yorgunluğu, kulağın yoruluyor ve o frekanslarda belirli sürede artık aynı şeyi dinliyor olmanın verdiği bir, bir yorgunluk, e, bir, bir birikim artık. Hani o, o, o birikmişlikten gelen bir yorgunluk zaten.
Evet.
Seni başka şekillerde etkilemeye başlıyor. Ulan ben diyorsun artık bundan uzak durayım biraz. Hani bu şarkıdan ben biraz uzaklaşmam lazım ki bir iki, bir iki hafta, üç hafta belki de.
Üzerine yatmak değil mi?
Üzerine uyumak belki biraz böyle hani biraz biraz ben böyle bundan uzak durursam iyi hissedeceğim. Sonra bakacağım ben bu şarkıya demek de iyi olabiliyor. O yüzden biz mesela bu sene hani bunu açacağım biraz da albüm sürecinden bahsede, bahsedeyim aslında.
Aha.
Eylül'den beri dedim ya hani her hafta bir gün belirledik kendimize.
Evet.
İşte benim çok yakın arkadaşım Safa, işte Mehmet Cem Ünal. Biz okul gibi dedik ki her hafta bir gün bu işi e, adadık biz. Hani bu işe adadık kendimizi. Her hafta bir gün e, geleceğiz stüdyoda en az altı yedi saatimizi harcayacağız. Sonra ne oluyor? İşte şarkılar İşte ilk kaydettiğin şarkı ama bit-, bitirmedin ya, sürekli geliyorsun, sürekli geliyorsun, sürekli geliyorsun. O iki ay önce kaydettiğin şeyi bir daha geri dönüp dinlediğin zaman diyorsun ki ya biz ne yapmışız? Hani odadaki fili görmemişiz vardır ya.
Değil mi?
Evet, yani o yüzden ben o zamana yayıp dinleme, zamanın, yani zamanın hani seni tedavi etmesine müsaade etmek ve ondan sonra geriye dönüp bazı şeyleri, e, dinlemek. Hani o, o finalde o prosesi, o süreci aslında biraz daha anlamlı kılıyor.
Kesinlikle.
Yani uzaklaşabilmek bazen seni yabancılaştırsa da, yani kendi yaptığın işe de yabancılaşmak önemli bir şey. Çünkü iş, işin içinde kaybolabiliyorsun.
Evet.
Ama sonrasında gelen hani o teveccüh de bulduğu, bulduğu zaman şarkının, çünkü sende teveccüh bulmuş aslında, senin içinde yer etmiş bir şey var orada. Ve hani çalıştığın diğer müzisyenleri de dinliyor oluyorsun ya. Hani oradaki bence en büyük değer o. Yani uzaklaştın, bitti o süreç. Bence bir iki ay geçti üzerinden. Sonra döndün, baktın, dinledin, ya ne güzel yapmışız ya, iyi ki yapmışız diyorsun.
<laughs> O hissiyat bambaşka değil mi?
O, o çok iyi hissettiriyor. Oh, oh diyorsun yani.
Deniz Görkem'le Sahnedekiler Jabbar'la devam ediyor. Biraz sahne ve dinleyici deneyiminden bahsedeceğiz. Çünkü Jabbar dinleyicileriyle, sevenleriyle, zaten birçoğuyla arkadaş da olduğu için, değil mi?
Evet.
En başından beri onunla olan bir kitle var böyle.
Evet. Evet.
Ne haber abilerle konser başlıyor.
Evet tabii canım.
Sonra tanıdık tanımadık bütün herkes böyle arkaya doğru binlerce kişi geliyor. Şimdi konser öncesi hazırlık ritüeli.
Eyvallah.
Şimdi ben Bodrum'da Jabbar'ı gördüğümde önce bir güneşlendiği, bir uyukladığı zamanlar oluyor. Gündüz böyle dinleniyor bol bol.
<chuckles>
Nasıl oluyor abi o ritüeli hazırlık?
Ya aslında ben çok fazla konuşmayı sevmiyorum sahne öncesi. Ya iyi de geliyor konuşmamak. E, çünkü, e, ciddi bir...
Arkada tek başına yemek yiyorsun. Ben görüyorum seni.
E, yani çünkü ses, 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 çünkü ses esas enstrüman ya.
Sakin, sessiz. <laughs> Değil mi? Kesinlikle.
Onu ne kadar sen de sesini kullanıyorsun.
Kesinlikle.
E, ne, bravo yani burada en önemli şey susabilmek ve iyi uyku uyuyabilmek.
Aynı senin gibi düşünüyorum.
O çok anlamlı iki şey. Yani bu, bunlar senin sesine dair yapabileceğin en iyi iki ritüel.
Evet.
Yani hani uykuyu ve o konuşmamayı kesinlikle koyabilmen gerekiyor o sahne öncesine. Sonrasında da hatta bir akşamüstü uykusu olursa şahane olur yani. O, o, o şahane oluyor.
Kesinlikle.
E, ondan önce de hani atıyorum çok uzun sahneye çok yakın yemek yememeye çalışıyorum. O biliyorsun hani diyafram ile ilgili de bir sıkıntı yaratabiliyor. Öncesinde dediğim gibi gündüz özellikle Sailloft'ta işte Gündoğan'da orada böyle hani arkadaşlarla hasbihal etmek, denize girmek, muhabbet etmek, bazen hani olursa yelkenliğe gitmek.
Değil mi?
Tabii canım, hani ben zaten yelkenliği çok seviyorum. Yelken sporunu çok hayatımın içinde bir şey benim o. Yapabildiğim zaman arkadaşlarımla onu, onu yapabilmek iyi hissettiriyor. Öncesinde de dedim ya biraz daha sessiz kalmayı, sakin olmayı, işte zaten hani öncesinde bir sound check-in oluyor. O genel anlamda sound'da da seni mutlu edecek bir yere koyduğu, koyduğun zaman mutlu, mutlu, mutlu bir böyle bir küçük bir uyku da uyuduğun zaman harika sahneye hazır.
Bitmiştir.
Böyle işte gömleğin ütülü bir şekilde, mutlu bir şekilde, fresh bir şekilde sahneye çıktın mı?
Çıkıyorsun değil mi? Püfür püfür eserken Bodrum'da, buradan Arda'ya da kocaman selamlar olsun.
Evet. <chuckles> Arda selam olsun bro.
Seni çok seviyoruz Arda. E, o çok fıstık bir adam yani.
Canım benim.
Güzel insanları güzel insanlarla buluşturma e, profesörü diyebiliriz yani kendisine.
<chuckles> Ya canım.
Şimdi gömleği ütüledik, sahneye çıktık, uykumuzu da yaptık. Sahnedeyken seni en çok motive eden şey ne oluyor? Sahne başlamasından bitişine kadar ki o anlarda.
Yani aslında şöyle bir şey oluyor. Ben bazen hani kendimi geriye koyup İnsanların şarkı söylemesine müsaade et- ediyorum. Yani onu, onu çok seviyorum.
Evet.
Yani kendi mütevazi ev stüdyonda yaptığın böyle bir, bir şarkıyı böyle bas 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 insanların söylüyor olması ve gözüne baka baka böyle hani çok başka bir şey.
Harika bir şey değil mi?
O duyguyu yani yaşayan müzisyen arkadaşlarım var çok. Ama yani ben, ben benim kendi içimde titreyen o e, gönlüm çok farklı hissediyor. Yani hani o böyle bir şey gibi hissediyorsun. Ya ne güzel yapmışız. Az önce söylediğim o duygu var ya. Ne güzel olmuş. O mesai ne kadar güzel bir şeye dönüşüyor. O, o teveccühü bulmak, o insanlarda o nasıl diyeyim, o sevgiyi görmek. Çünkü e, hem onlar orada eğleniyorlar hem de senin senin şarkınla beraber bir duyguyu paylaşıyorlar aslında ve bir hemhal oluyorsunuz.
Kes.
O, o çok iyi hissettiriyor. Ne diyeyim bilemedim ya başka.
Şeyler var bir de böyle e, hiç kaçırmayanlar var.
<coughs> Tabii.
Onlar onlarla aran nasıl?
A
Artık böyle ister istemez tanışıyor musunuz?
Tabii tabii kesinlikle zaten.
Her konserde görüp böyle şey gibi.
Ya şöyle bir şey var. Hani dedin ya az önce çok güzel bir şey söyledin. Hani ben dinleyicilerimin çoğuyla tanış, tanışıyorum zaten.
Evet evet evet. evet.
Hani özellikle ama mikro konseptlerde.
Tabii tabii tabii.
Yani işte No yirmi iki Akyaka, yine mikro konsept, böyle yine orası da bir surf barı, kite surf barı.
Aha.
İşte Sail Loft'ta bir, bir windsurf barı. Hani benim olduğum zaten hani o, o e, orijinden itibaren o, o yaklaşım daha mikro konseptli, işte atıyorum iki yüz üç yüz kişilik e, bir dizaynlarda konserler benim daha samimi e, bulduğum şeyler aslında.
Kesinlikle.
Çünkü birçok birçok şeyi de deniyorsunuz. Birçok şeyi orada sound'unuzu geliştirebildiğiniz ve hani pozitif negatif feedback alabildiğiniz şeyler. Ha mesela çok erken yıllarda işte iki bin on yediler, iki bin on sekizlerde deneyimlerimde arkadaşlarımdan gelen ya bak şu şurası biraz fazla mı bas oldu acaba hani gibi şeyler bile hani o seni teknik anlamda da daha iyi olmaya iteleyen de bir şeye dönüşüyor.
Aha.
Sen de teknik anlamda da kendine bir şey katmaya çalışıyorsun.
Doğru.
Az önce bahsettiğim hani o yabancılara, İngilizlere Beatles çalmak gibi bir şey. O insanlar da orada bir şey deneyimliyorlar ve sana diyorlar ki abi şöyle şöyle olsa mı daha mı iyi falan gibi. Sen de diyorsun ki ben o zaman ha, hmm, biraz daha geliştirmem lazım diyorsun kendini.
Şimdi deneyim dedin ya. Peki bu bölümün son sorusunu sana sormak istiyorum. Şimdi ilk defa sahnene gelen biri sence nasıl bir deneyim yaşıyor?
Ben şöyle hissediyorum açıkçası. Ben zaten galiba onun için müzik yapıyorum. İlk defa beni dinleyen birisi için müzik yapıyorum.
Aa güzel. İkinci shorts. <laughs> Öyle mi?
Bunu galiba Teoman söylemişti.
Ha.
Öyle, öyle hatırlıyorum. Onun, onun, onun bir röportajını duymuştum galiba ama olmayabilir. Değilse de sürçülisan olduysak affola.
Araştırırım, e, araştırırım. Eğer Teoman söylediyse ona selamlar olsun. <laughs> E, o söylediyse koymayacağım. Ko- sen söylediysen viral yapacağız.
<laughs> Tamam. Okey.
<laughs>
<laughs> Ama ilk dinleyen bir insanı yine o sözün şemsiyesinde bahsedebilirim. İlk dinleyen bir insan senin için çok değerli. Çünkü senin senin e, atıyorum hani konserinde live seni dinleyen birinin senin dinleyici olma potansiyelin var orada.
Kesinlikle harika bir şey ya.
Seni hiç hiç duymamış birisi ne güzel, hani ne temiz bir sayfa aslında senin için.
Kesinlikle öyle.
Keşfedilesi, keşfedilesi bir ülke, bir şehir gibi. Yepyeni gitmediğin bir yer gibi.
Her konser ilk konser gibi oluyor böylece yani.
Evet, evet, evet.
Harika.
Kesinlikle.
Şimdi biraz gelecek planları, projelerden bahsedelim istedim.
Harika.
Hazırladığım sorular şöyle başlıyor. Yeni albüm ya da single. Tabii ki klasik konuşmamız lazım. Bu bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri televizyon ve radyoda benim yaptığım işi yapan herkesin sorduğu soru.
Var. Harika.
<laughs>
Ee, güzel soru çünkü cevabı hazır. Yani ilk single'ımızı verdik.
Ekseri'ydi. Ekseri, e, aynı zamanda albüme de ismini verdi. Ekseri albümümüz Ekim aylarında değil mi? Ekim, Ekim ayı civarı artık dinleyiciyle buluşmaya hazır. Çünkü önümüzdeki ayda ikinci bir single'ımızla buluşacağız dinleyiciyle. Sonra akabinde de albümümüz gelecek ve toplam on şarkılık Jabbar'ın ikinci stüdyo albümü olacak bu.
Muazzam.
Burada yine dediğim gibi az önce bahsettiğimiz o süreç Eylül ayından neredeyse Ağustos'a kadar uzanan bir, bir hem üretim hem kayıt, işte mixing hem mastering süreci, dediğim gibi hani beğenmeyip komple sildiğimiz, hadi baştan yapıyoruz dediğimiz şeyler <laughs> falan, böyle acayip bir mesai.
Hı hı.
Yani bu, bu süreç benim için o kadar e, enteresan geçti ki şey gibi hissediyorum kendimi, böyle hani hiç bitmeyecek bir şey gibi hissettim bazı yerlerde. Ya dedim o, o, o şey gibi, hani sabaha olmayacak bir gece gibi. Hani ne zaman bitecek bu iş gibi de oluyor insan. Bazen o kadar açmaza giriyor ki bir şey, bir, bir, bir küçücük bir yerle o kadar çok uğraşır oluyorsunuz ki.
Evet.
Sonra da ama işte dediğiniz yani böyle geçtiği zaman, o kötü kötü geceler geçtiği zaman geriye bakınca sadece güzellikler kalıyor akılda. O, o, o güzel bir hissiyat overall baktığın zaman.
Kesinlikle.
Ama böyle ciddi bir mesainin, dedim ya işte Eylül ayından beri her hafta, böyle her hafta kesinlikle bak bu hafta kaçırmıyoruz diyerek yaklaştığımız, o, o disiplinle baktığımız bir hikayenin finalize olmuş olması ve Ekim ayında da yine bir sene geçmiş olacak üzerinden, o sürecin uzunluğunu da, o cycle'ın tamamlanmasını da biraz böyle gözümün önünde tam bir dairenin tamamlanması olarak görüyorum ben.
Çok iyi.
Hani Ekim ayından Ekim ayına, Eylül ayından Ekim ayına neredeyse on üç ay böyle e, kocaman bir zaman kütlesi.
Aynı şarkılar üzerine sürekli konuşmak, tartışmak, dinlemek.
Evet, tartışmaktan ziyade yani atıyorum bir, bir şarkının bir, bir, bir hi-hat'i. O hi-hat orada duruyor ama o hi-hat orada durmalı mı? Biraz daha mı sağa koymalıyız onu? Biraz daha mı sola almalıyız? E Q, frekans, işte aynı aynı on K'yı yedi gün boyunca aynı on K'yı dinlemek. Hani o kulak yorgunluğundan bahsettim ya. İşte belki de o kadar detaycı olmak iyi bir şey miyi de beraberinde getiriyor.
Evet. İyi bir şey bence ya.
Bence de iyi bir şey işte ama işte onu yaparken de ya diyorsun ben ne yapıyorum burada bazen de.
İyi bir şey ben ama yorucu bir şey.
Hani o şey gibi benim bir şarkım var yani az bir yana kaydım baktım kendime diye bir şey var.
<laughs>
Hani kendin, kendine baktığın zaman ya bu, bu deli ne yapıyor diyorsun orada.
Evet.
Ama o delinin yaptığı şeyler de sonra dinlendiği zaman, yani ben kendi tarafımdan oturup dinlediğim zaman o delinin yaptığı şeyleri hoşuma gidiyor. İyi ki o mesaiyi vermişsin diyorum.
Ya bu şarkıları sürekli dinlemek bir yıllık bir süreç falan, bunlar muazzam. Sevgili Hayko Cepkin'le bir gün bir sohbet ederken şöyle bir şey anlatmıştı.
Hı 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 hı.
Bir albüm sürecinde evinde sürekli işte şarkıları çalıyor, hazırlıyor albüm şarkılarını ama bir komşusu bu durumdan çok rahatsız ve sesten dolayı sürekli böyle şikayet ediyor onu, işte artık yeter, artık yeter, artık yeter falan.
Hı hı. Evet. Bir de aynı yeri dinliyor kuvvet muhtemel. Aynı yerde, aynı yerde.
E, sürekli aynı şarkılar, aynı yerler falan. Aylar sonra albüm çıkıyor falan. Bu da gidiyor apartmandakilere diyor ki bu deli çocuk diyor albüm çıkarmış diyor, bir de aynı şarkılar diyor. <chuckles> Aşırı gülmüştüm hep.
E, hediye etmiştir herkese, herkese birer C D belki de.
Şaka gibi ya, albümü herif o kadar şanslı ki halbuki bütün albümü önden dinlemiş yani.
<laughs> Ama şey yani o bölüm bölüm, yani küçük küçük bölümler dinleyince aslında biraz manasız olabiliyor.
Çok enteresan. Gerçekten çok zor bir süreç.
O hani şey gibi bir, bir durum. Dedim ya işte hani o bu, e, kendi namıma söylüyorum. O, o orada oturan adam sürekli on K yirmi K arasındaki bir şeyi dinliyor ve hayırdır yani hani ne yapıyorsun sen burada diyesi geliyor insanın ama dediğim gibi hani o detaycılık da belki de e, bizim işimizin zor kısımlarından birisi o ama adanmışlık da gerektiriyor.
Kesinlikle öyle.
Adanmışlık olmadan zaten bence hiç güzel bir şey ortaya çıkmıyor.
Bence de öyle. Peki başka şarkıcılarla böyle küçük işbirlikleri falan oluyor mu?
Yani atıyorum live çok arkadaşım var. Yani böyle şey yan yana geldiğimizde sahnede.
Hani Zeynep Bastık gel kız sahneye falan bunlar oluyor değil mi?
Yani şey gibi mesela onun live'ında benim çıkmam olabilir.
<laughs> Hı hı.
İşte Fikri var arkadaşım Karayel. Hani onun sahnesinde çıkmalar.
Çok severim.
Yani çok çok güzel insanlar var tanıdığım. Bunlar çok şey hani o anlık kararlarla olan çok e, ani kararlarla yapılabiliyor öyle şeyler. Ben de çok mutlu oluyorum zaten. Hani müzisyenlerin o etkileşimden de büyük beslendiğini hissediyorum zaten. Ama dinleyiciler için büyük şans oluyor.
Kesinlikle öyle. Bence de şey bence bana çok havalı geliyor. Mesela iki tane çok iyi müzisyenin iyi arkadaş olması ve işte bir gittiğim bir konserde ya da bir davette beraber şarkı söylemeleri. Ben bir şeye, bir etkinliğe gitmiştim.
Evet evet.
Eee, Teoman şarkı söylemişti. Kenan Doğulu gitar çalmıştı. İskender Paydaş da böyle trompet çalmış falan.
O inanılmaz bir şey.
Demiştim ki Allah'ım muhteşem bir gün yani.
<chuckles> Ya bence o yüzden işte dinleyici için harika bir şey bence.
Daha iyi ne olabilir falan demiş. Muazzam.
Hele bir de hani o Evet.
Ve bir dergi etkinliğiydi. Konser de değil yani.
Yani o şeyi düşünsenize mesela hani ikisini de çok büyük seviyorsunuz. Oradan bir, bir de İskender abi giriyor.
Tık diye.
Hani acayip şeyler oluyor yani.
Çok harika. Gerçekten harika. Peki yurt dışında sahne ya da proje var mı?
Var, oluyor. Ee, geçen sene bir e, işte en son bir Londra yaptık, Amsterdam yaptık, Rotterdam yaptık, Eindhoven yaptık, e, Hamburg yaptık. Yani geziyoruz, gezmeye çalışıyoruz o, e, olabildiğince. Önümüzdeki senelerde de planlıyoruz. Orada çok e, keyifli geçiyor.
Hı hı.
Çünkü oradaki orada şöyle bir durum var. Hani sizi ilk defa dinleyen, az önce bahsettiğim bir kütle var. Bir sizi zaten Spotify'dan, oradan, buradan, farklı stream platformlardan, Apple Music'ten, YouTube'dan bilen, aşina olan insanlar var. Ee, ancak hani arkadaşları gidiyor diye abi, abi Jabbar geliyormuş hadi gel sen de.
Evet. Hadi bize de gidelim.
Ben Jabbar'ı bilmiyorum ama olsun gel çok eğlenirsin deyip gelince hani beni ilk defa dinleyip hani ne güzelmiş işte sonunda bekliyorlar fotoğraf çekmek, işte sonra onlar mesaj mesajlar atıyorlar.
<clears throat>
Çok beğendik, iyi ki gelmişiz.
A, çok iyi.
Hani ya bana acayip e, mutlu edici geliyor çünkü dedim ya kilometrelerce uzaktasın. Seni bağlayan şey müzik.
Evet.
Seni seni aslında e, seni tanımıyorlar, müziğini tanıyorlar ve müziğin aracılığıyla seni tanıyorlar aslında. O, o yani mesafeler o kadar kısalıyor ki müzik sayesinde. Çok mutlu ediyor beni bu.
Mesafeleri kısaltmaya devam ediyoruz.